Arkadaşlar merhabalar. Binance'ın yepyeni bir etkinliği ama videonun hemen başında söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle yirmi beş Ocak tarihinden itibaren üye olmuş olanlar dahil olacaklar. Yeni üye olmuş olanlar dahil olacaklar. Aynı zamanda kredi kartıyla ya da Papara seçenekleriyle en az yüz dolar değerinde yatırım yapması şartıyla bu etkinlikten faydalanacaklar. elli bin dolar değerinde A D A dağıtıyor. Cardano dağıtıyor arkadaşlar. Binance ve Cardano ekibi yeni kullanıcılar için elli bin dolar değerinde A D A ödülü havuzu hazırladı. Promosyon dönemi boyunca görevler, aşağıdaki görevlerden herhangi bir tanesini tamamlayan ve şartları sağlayan ilk beş bin kullanıcı arkadaşlar, kişi başı on dolar değerinde A D A kazanacak. Net. Buraya kadar net, tamam mı? Şimdi görevler ne? Arkadaşlar bugün ayın yirmi altısı. Yarın Türkiye saatiyle sabah üçte başlayacak. otuz bir Ocak'a kadar devam edecek bu etkinlik, bu bir. İkincisi arkadaşlar kredi kartıyla görevlerden bahsediyorum. Yani şimdi mesela bu videoyu izledin, hemen yaptın, kayıt oldun, kimlik onayını yaptın falan filan olmaz arkadaşlar. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde saat üçte, sabah saat üçte başlıyor. Hemen yani sabah e, saatlerinde yapan yüzde yüz kazanır, öyle söyleyeyim. Çünkü belirli bir beş bin kişilik bir sınırlama var, bilginiz olsun. Şimdi görevlerde ikisinden birini yapacaksınız. Bir, kredi kartı, banka kartı aracılığıyla Binance'tan kripto para alırsanız en az yüz dolar değerinde. Yani arkadaşlar şimdi bazıları da gidiyor tam yüz dolar alıyor. doksan dokuz küsür, küsür yansıyor. Sonra bana niye yansımadı? Yani bu tip projelerde böyle oluyor. Abi yüz beş dolar al ya. Yani hani yapmayın böyle ya. Sonradan niye yansımadı oluyor. O, yani tam alman lazım. Adam diyor ki en az yüz dolar diyor. doksan dokuz küsür olunca olmuyor. Buna dikkat edin. Diğer şeylerde de buna dikkat edin. Onun dışında Papara seçeneğiyle Türk lirası biriminden en az yüz dolar değerinde yatırma işlemi gerçekleştiren ve yatırdığınız Türk lirasını kullanarak en az yüz dolar değerinde kripto para alımı veya spot alım gerçekleştirmeniz yetiyor. Kredi kartından ziyade Papara'yı kullanıyorsanız arkadaşlar gittiniz Türk lirası yatırdınız. yüz dolar ne yapıyor? yedi yüz elli lira yapıyor. sekiz yüz lira yatırın. Tamam mı? Gidin bir tane kripto para alın ve satın. Yani zararınız maksimum on sent falan olur. Eğer yani gidip de <laughs> dandik dundik bir kripto para alıp da aniden böyle yüzde beş, yüzde iki falan düşmezse aldığınız gibi satarsanız e, yani hiç zararınız olmaz. Ama ne olacak? on dolar kazanacaksınız. Bunu tabii ki tekrardan söylüyorum, yirmi yedi Ocak sabah üçte başlıyor ve beş bin kullanıcıyla sınırlı.
Bu işlemleri yapmayı düşünen arkadaşlar kimlik doğrulamasını yapmış olması gerekiyor. Bu bir. İkincisi yirmi beş Ocak tarihinden itibaren, yani dünden itibaren daha yani yeni kayıt olan birisi olmanız gerekiyor. Eski ka-, e, katılımcılar dahil değildir buna. Tamam mı? Bilginiz olsun. İlk beş bin kişi de bunlardan faydalanacak. Arkadaşlar etkinlik ne zaman bitiyor? Etkinlik otuz bir Ocak'ta bitiyor. otuz bir Ocak'ta bittikten sonraki on dört gün içinde de, e, bu tutarlar dağıtılacaktır. Nasıl göreceksiniz? Kullanıcılar hesap ödül merkezi kısmına girdiğinizde orada A D A kuponunuzu göreceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam mı? Bu kadar basit. Buna, e, tabii ki sabah üçte bugün itibariyle, yani, e, bu yirmi yedi Ocak sabah saat üçte hemen kaydolan ve, e, yapan büyük bir ihtimalle, e, kazanacaktır. Bilginiz olsun. Ya Türk kullanıcılar olduğu için beş bin bilmiyorum, beş bini çok rahat bence bir iki gün daha gider yani bu. E, yani zaten çoğunun vardır hesabı ama yeni katılımcı Türk kullanıcı, e, az olduğu için yani muhtemelen bir iki gün rahat bu hedefe ulaşılır. Belki ulaşılmaz bile yani. Çünkü Papara'dan adam Türk lirası nasıl yatırsın? Yani böyle bir şey var, bakalım. Ee, arkadaşlar bilginiz olsun. Yeni katılmak isteyenler Binance'a, hem zaten Binance'a katılın, her zaman söylüyoruz. Binance'a katılın, kimlik onayınızı yapın, yüz dolar üzerinde de yatırım yapın. Ardından da küçük bir spot işlemi gerçekleştirin. Şubat ayında on dolar kazanın arkadaşlar. Kısacası da bu. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.